Yörük köyü derken büyüklerimizden şu cümle öğrendik. Yavrum, biz gece gündüz yürüdük. Yürürken yörüğün evi yok iken konar göçene, evi sırtında taşıyana, bir yere çökene kendi adımızı kendimiz verdik. Bu köyü Yörük yaptık. Oturun büyükler deyince oturmasını bildiler. Otururken de bunlar da göç yapmak, çadırın altına çıkalım, ev yapalım dediler. Buraya gelen şahıs bu kadar evi yapan o zenginliği kendi malından gösterdi. Herkes oturup yaparken bunlar Rumları çalışmışlar. Rumlar taş işçiliğini yaparken, Rumlar taşı düzgün korkan evi komple yapabiliyor. Evin de çatısına çıktığı zaman, kardeş arasına koyduğu zaman mal için kavga ediyorlar. Sana az değdi, bana çok değil ki kendisi yaparken hem yapıyor hem kardeş arasında Kırgınlık olmasın düşünceyi evi, özür dilerim, ikiye bölüyor.
Düşünüyor.
Evin ikiye bölen bayan için, evin yan tarafı erkek için. Uzaktan gelen erkek oturabilir. Eskiden öyleydi, büyüklerimiz bilir ki erkek bir kadının için oturmaz. Evin de hanımı durmadan koşar, gelen misafire hizmet eder, bakar. Yani zaman öyleydi. Evi yapan büyükler düşünerek yapılmış. Evimizin alttan tam üst kata çıkasıya kadar boşluk var. O boşluğun içinde şimdiki asansörü gibi tam beş tane açık kapı koymuş. Anne olarak, baba olarak, evlat olarak bu çatının altında yaşayalım, beraber duralım diye koymuş. Anne baba zamanca kalkıp giderken oranın evlat, buranın evlat, evladın arkadan gelen şu yavrular gibi beni de bu seviyeye koy, ben de sekizinci evlat. Sekiz nesil olarak buradayım ama benim de var. Duracıysa, şu Yörük köyün temiz havasını alacıysa, herkese sağlık versin, Rabbim huzur versin. Şimdiden geride kimseye kötülük vermeden böyle güzel evler oturmaya Rabbim onlara da nasip etsin aşkım benim. Yörük köyü dedin, Yörük köyünün köy meydanına bıraktın. Arabayı indin, yakın yere bıraktın. Arabada inerken Bismillahirrahmanirrahim toprağa bastın. Sağ yana gittin, hiç kimseyi görmedin. Sol yana baktın, çok bir an yıkılmış evleri gördün. Kendi kendine dedin ki neden? Neden kalmadı? Ana baba yerine yerleşirken, arkadaki yavrular gür gür büyürken, şimdiki yavrular akıllı çıktı. Zamanında biz her şeye karıştık. Şimdiki yavru şunu diyor. Burası köy, iş çok. Durmam anne. Burası çok. Durmam baba. Okuyan gidiyor, çalışan gidiyor. Hepinizden özür dilerim. Herkes kıçını sandalyeye değdirdi mi köylerin işi bitiyor. Lan eviniz yıkılmış, niye bakmıyorsunuz?
Kız, eviniz her yer yıkılmış, gezeceğine niye bakmıyorsun? Bakacak dermanı, çakacak ucu kalmıyor. Neden? Söylediği zaman hisseder çok olduğu için, arkadaki yavrular büyüdüğü için, hakkım var, hakkım var deyip çocukların gücü yetmediği için bakılmayan evler dökülüyor.
Evet.
Neden Filiz abla bunlar ayakta duruyor deyince biz devamlı içindeyiz. İçinde var. Bakarsan bir yenisi varsa Rabbim ömür veriyor. Ayakta duran bu kalıyor.
Evet.
Bakarsan duruyor. Bakmadığın yerde gariban gibi. Hani kimsesiz uşakla gözüm bayramda falan böyle gariban gariban annem dedi. Aynı yavrum ellerde. O anaya babayı o eller arıyor. Ama bakan ebedi kalmadı. Demin ne dedim ki tekrar diyorum. Hisseder çok olduğu zaman, çocukların yanaşamadığı zaman halam baksın, abucam baksın, dayım baksın diyen evler yıkılıyor. Yıkılmayan evlerin içinde insan varsa, nefes varsa ayakta bu kalıyor.
Aynen.
Yüksekliğini gör, ısınmayan evi gör. Yaz geldiği zaman bir tane at minderi yat uyursun. Ama bu aylar geldiği zaman hava soğudu mu ta soğuk yok. Üşüdün mü nerede basıklık yer ısınmayı gör. Yaparken öyle bir geniş yapmış, ne kadar geniş yapmış, ne kadar enli tahtayı koymuş, ağanın zenginliğini evinden koymuş.
Evet.
2 gündür millet yani sel oldu, yürük günevi attı. Bu indirip gündürürken tahtanı da esnemediğini bil. Herkes evine parka düşerken, hanımlar temizlik yaparken koç, kurç, tıkır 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 fare var gibi betonun arasında gıcırdıyor. Şuna bak, bunca tahta gıcırdamıyor. Üzerindeki halı kilim düzgün dursun diye o tahtaların ennisi altında var. Bu yörüklerin altında ahır var. Ahırın arasında ne var? Tahtanın arasında saman, çamur, yumurtanın akı, keçi kılı var. Çamuru öymüş, tahtanın arasına sıvamış. Işıklar yok evde, sobalar yok orta yerde. Büyükler kalabalık nasıl ısınacak? Soba yok. Ocak yanacak, soğukluğu kıracak, altta hayvan sıçacak, yukarı çıkmayacak, herkes yürüyecek, tahta gıcır gıcır yapmayacak. Özellikle içindeki keçi kılı da hem örümcek hem böceği kıracak. Rabbim birini evde koymayacak. Aç, sıcakta sinek arı gelir, geldiği gibi kalkar gider, abi geriye gidip de bir tane yuva yapmaz. Niye kızım deme, çünkü keçi kılı var. Niye yavrum sermişti abla deme, saman var, o kokuyu nemi alıyor. Asla çakılan ağaç çürümemek için ayakta bu kadar kalabiliyor.
Vay.
Bu da sedir. Köy evi sediri.
Aynen.
Yalan mı sedir? Koltuk yok, kanepe yok. Oturalım, yatalım. Yorgun bedenini bırakalım. Niye? Çünkü altında otlar var. Kendini dinlendir diye. Otururken bak, abla kafanı çevir. Yavrum kafanızı çevirin. Otururken bak, bir ev, bir evin asla önünü kapatmaz. Önün ne kadar açık olduğunu gör. Buradan bakarken de sarkıp düşme yavrum. Önüne bak. O ağaç seni tutsun, aşağıya düşürmesin diye. Yavrularımın arkasından, kendi arkamdan tam buraya kadar gel, zamanda çakılan 200 senelik tahtaya bak. Şimdi getirdiler, şimdi yine geldiniz. 200 senelik tahta ne kadar sağlam onu gör. Hep bunlar karaçam ağacı, içlerinden çıra çıkıyor. Odunun iyisi meşe, kızların ismi Ayşe. Raf olan elmayı ayvayı koymak, özür dilerim, hani köylerde elmayı koyar, mis gibi kokar, özür dilerim. Neden Filiz abla açık diye soruyorsun? Yaş meyveyi ser, olduğu yerde kurusun. Yaş meyve ne var Filiz abla? Köy olduğu için bu köyde ceviz çok.
Ceviz çok.
Cevizin dış kabuğunu atabilirsin. Cenab-ı Allah bu sene vermedi. Her sene oluyor. Kabuklu cevizi serersin. Hem kurur hem durur. Şimdi soracak ablam, niye dışarı sermiyorsunuz? Dışarıda güneş zorluyor. Bir yanı siyah, bir yanı beyaz oluyor. Evde durarsa sabı gibi bembeyaz kuruyor. <clears throat> O doğru. Bunu bildiniz mi hocam?
Düven.
Bak anlayamadım.
Yaşa.
Ne?
Düven aynen.
He, hocam döven dedi. Özür dilerim. Çocuklar da var. At olabilir, hayvan olabilir. Buğdayı kılçığından, kuru nohutu kapçuğundan ayırır. Özür dilerim hocam dedi. Döven. Tarlalarda buğday var. Kuruyor, biçiyorsun. Düz bir yere koyunca. Hocam yanlış mı konuştum?
Ben sadece adını biliyorum.
Hayır yani hayvan dönerken onu falan biliyor musun böyle dönerken?
Yok, görmedim.
He.
Ben gördüm.
Atların arkasına takıyorlar yani.
Atlarına dönüp de onu biliyor, işiyor. Arkaya da bak. Yörük. Hakiki yörük bu yörük yavrum. Yörüğün hiçbir zaman evi yok. Konar göçen olduğu için, kendi cevabını kendi verdiği için üç kardeşi ayıran devlettir. Kardeşi kardeşten büyükler ayrılıyor. Çünkü ev yok ama mecbur ayrılıyor. Nereye ayırdı? Yakın yere Hacı Obası, yakın yere Davut Köyü. Onları yollarken bir teki kolunu uzattı. Attım adımımı, kaptım çadırımı. Kardeşim gitsin ama benim adım burası. Ben burada nefes aldım, burada durdum diye Yörüklük adını kendi veren. Yörük ne demek? Devamlı yürüyor. Yürürken omuzunda taşıyan kendi ismini vererek o köyün adını Yörük koyuyor.
Peki Yörükler nereden göçmüş?
Orta Asya'dan. Orta Asya'dan Kayaboğuz'u Karakeçi aşiretinden gelen aşiret Yörük Yörük. Heh, aşiret Yörükleri.
Ne yörük kaldı, özür dilerim. Ne dölük kaldı, ne ana kaldı, ne baba kaldı. Sağda insan yok, solda insan yok, özür dilerim. Altta hayvan yok, Yörük köyü viran oldu çıktı. Herkes arabaya binerken gördü. Acaba burada insan oturmuyor ki? Burada bir net burada yok. Her yerde var. 140 annem açıktı. Herkes oturuyordu. Ana baba gitti. Arkandan çıkan evlat gitti mi bir daha kendini toplayamadı. Toplayamayan evler dökülüyor. Toplanan da insan nefesinden bu kadar kalıyor.
Gitme.
İki gündeki karların umurumuzda bitiyor. Gel bakalım gel bakalım. Bana vurdum bunları. Gel lan. Yürü lan. Bana vurdum. İçine mi duracaksın lan?
Fazla Hamam orası.
Niye, ben Levent'i çekeceğim.
Levent.
Seni çağırıyor.
Oo, Levent o. Ben değilim. En baştaki Levent.
En baştaki Levent kim hocam?
Benim ayağım oraya ben nasıl?
Lan. Bana kodum uçmuş.
Damat hamamı.
Ocak yandı, soğukluk kırıldı. Ocak yandı, çoluk çocuk yıkandı yattı. Ocakta su var, 5 dakika uşaklı uyusun, 5 dakika anam babam uyusun, 5 dakikada derken su fışırdı ya, <laughs> 5 dakika Üsküdar'a var, ölemem. Buna koy nasıl olacak 5 dakika olursa? Karnım uykusu geldi. O su ısındı buraya geldi. Karın aldı ılıştırdı. Aldım buradan suyu. Bakma aşkım yüzüme, gözüne sabun gider. Ey kafayı yere. Ey! Ey! Koydum suyu. Siz adam, garip adam. Suyun sıcak mı lan?
Sıcak.
Aman aman. Aldım suyu. Koydum. Eyle kafayı. Siz adam, aşkım ne oldu? Ne oldu lan?
Allah razı olsun.
Aklım başıma mı geldi lan? Aman aman aman. Ne oldu lan? Yeter mi lan? Yeter mi aşkım?
Yeter teyze.
Yeter, yeter. Hadi bakın bokunu çıkarmayalım. Aldım buradan suyu. Üzerindeki köpükle gitsin diye. Bir daha koyarsam karıya yetmiyor. Bak lan! Aşkım kapat da kalk, çiçeğini kapat da. Sıkı, sıkı tut düşmesin. Hadi aşkım el salla. Kameraya salla. Salla lan kameraya.
Kamerayı nasıl sallıyor?
Nerede kamera salla bak göster. Gösterme lan. Bunu böyle aşağısı görünüyor.
Allah razı olsun. Hakkını helal et.
Yok yok. Kızar mı ya? Öyle şey mi olur?
Kız Kız.
Yok ya. Yok. Yok yok.
Aşkım görüyor musun?
Saçı başı bozulacak diye şey yapıyordum.
Levent geç.
Su değmemesi lazım bana.
Hadi geç geç. Yıkan yıkan geç geç.
Geç abi, geç ya.
Sabah yaptım ben banyo abi.
Ay senin için geldik ya.
Dişlerim patlar yok.
Ama senin için geldik ya.
Geç geç Levent abi.
Seni yıkasın abi.
Ya senin için geldik ya.
Kızım gel buraya yanıma gel.
Hazır abi.
Beni bırakma.
Bekliyor seni.
Sen git bari. Seni bekliyor.
Seni bekliyor geç ya. Geç geç seni bekliyor.
Ya oraya çıkamam ayağımı kaldıramıyorum. Ya.
Hadi hadi lütfen.
Ciddi diyorum bak kasımda, kasımda dikiş var ayağımı
Senin boyun uzun hadi ya.
Ki ben
kaldıramıyorum oraya.
Boyun uzun bir şey olmaz.
geliyor bak aa bak bekliyor şu an.
Geçmez.
Lütfen.
Tekrar geçmiş olsun. Allah razı olsun. Rabbim hayırlı şifa versin. Bacağımı götü uzun oluyor be İstanbul gibi yerde.
Bir dakika teyze.
İyi günler kız. Sen niye gelmedin?
Ha?
Yavşak.
Ben bir kere yaparım hatayı. İkinci yapmam.
Aşkım benim için bir daha yapıyor yavşak. Yavşakla benim için yapıyor. Yavşakla benim için yap. Bu adam diye aslında. Gözünü başı sallıyor.